elli bir yaşındaki doktor Uğur Tolun Kocaeli Kartepe'ye gezmek için gitmişti. Dört gün geçti ama dönmedi. Ekipler karla kaplı bölgede halen kayıp doktorun izini sürüyor.
Soğuk da kar da etkisini artırdı. Umutlar azaldı. Kocaeli'de kaybolan doktordan hala haber alınamadı.
Bu bölgede olma ihtimali çok yüksek.
Dört gün önceydi. Özel bir hastanede çalışan ortopedi ve travmatoloji uzmanı Uğur Tolun iddiaya göre gezmek için Kartepe'ye doğru yola çıktı. Aracıyla en son Maşukiye'de görüntülendi. Bir markete girip alışveriş yaptı. İşte o saatten sonra elli bir yaşındaki doktoru gören, sesini duyan olmadı.
Sürekli gelip doğa yürüyüşü yaptığı bir alan Doktor Bey'in burası.
Arama çalışmaları sürerken ekipler uçurumda mahsur kalan keçiyi fark etti. Kurtarıp sahibine teslim etti.
Bırakma Barış.
Ne kadarlık bir alanda çalışma var şu an?
Kartepe bölgesi komple.
Jandarma ve polis teknik takipte, AFAD, AKUT ve sivil toplum kuruluşları bölgede. Kartepe karış karış taranıyor. Doktor Uğur Tolun'dan bir iz aranıyor.